Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de pfSense'in son konusu olan N I C Teaming yani LAGG konusuna bakacağız arkadaşlar. Link Aggregation'a bakacağız. Link Aggregation Group olarak düşünebiliriz bunu aslında. Sunucularda yaptığımız N I C Teaming'in aynısıdır. Bu derste N I C Teaming topolojisine bakacağız pfSense'de. Kullanım alanlarına bakacağız. Ve bunun paralelinde de alt protokollerine bakacağız. Yani L A C P, Failover, Load Balance, Round Robin e, protokollerine bakacağız pfSense'de. Bunların farkını değerlendireceğiz. Sonraki derslere bunları uygulayacağız efendim. Kritik önemli bir ders. Lütfen dikkatle izleyin, dinleyin efendim. İyi seyirler dilerim. Yeni bir derste daha birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün artık pfSense'in sonuna geliyoruz. Bugün pfSense'i bitireceğiz ve sonra uygulama, ara uygulama projesine başlayacağız. Dediğim gibi eğitimin ortasına gelmiştik çünkü. Ha bugün projeye başlar mıyız? Ya en fazla girişini yapabiliriz. Ufak girişini. Onun dışında çok fazla başlayabileceğimizi düşünmüyorum. Ama bugün pfSense'i bitireceğiz. pfSense'de ne kaldı? Aslında tek bir konumuz kaldı. Önemli fakat tek bir konu kaldı. Ee, o da pfSense'de arkadaşlar e, Link Aggregation veyahut da N I C Teaming diyebileceğiniz protokolün ne olduğu, mimarisi, nasıl kullanılabileceği ve pfSense'de yapılandırılması. Yani e, Link Aggregation derken neyi kastediyorum? İlk önce onu konuşarak başlayacağız. Akabinde de e, onun konfigürasyonu mimarisiyle devam edeceğiz. Bu konu şöyle önemli bir konu. Çünkü bu konuyla birlikte arkadaşlar e, sırf pfSense'de değil, birçok cihazda ve birçok sunucuda belki N I C kart yedekliliği, N I C Teaming konularına da bir giriş yapmış olacağız. Ha zaten M C S E kısmından, VMware kısmından, Hyper-V kısmından bunları bir kısmını dinleyen, bilen arkadaşlarım tabii ki olabilir. Çünkü dediğim gibi birçok protokol ve birçok uygulama cihazlarda, üreticilerde destekleniyor. O yüzden biz de birçok şeyi bazı cihazlarda tekrar olarak anlatıyoruz. O cihaza uygun olarak. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi whiteboard'u açayım ve ilk sorumuz da ben bu konuya başlayayım efendim. Link Aggregation Protocol veyahut da N I C Teaming diyebileceğiniz protokol nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanabiliriz? Hangi amaçla kullanabiliriz? Bu soruların cevabını bulalım. Şimdi ben bu kavramları size bir toparlayayım arkadaşlar o zaman. Biraz kafalar karıştı çünkü şu anda. Şimdi arkadaşlar Murat Bey bize iki tane kavramdan bahsetti. Bir tanesi ben sordum. Link Teaming dedim. Link Aggregation dedim.
E, LAG dedim kısacana. E, nedir dedim. O da bana sistem tarafında N I C Teaming şudur, İşte firewall tarafında da N L B'dir dedi veya load balancer olarak geçer dedi. Şimdi tam olarak aslında onu teknik anlamda baktığımızda öyle değerlendirmememiz lazım. Onları ben ikisinin farkını size anlatayım. Bunlar firewall'da ve sistem sunucular tarafında değişir mi onu da söyleyeyim. Şimdi N I C Teaming dediğiniz şey arkadaşlar, kaba olarak söyleyeceğim. Sonra altını dolduracağım. Önce farkını anlatmak istiyorum. iki veya ikiden daha fazla Ethernet kartının, iki ya da ikiden daha fazla Ethernet kartının, örneğin dört tane Ethernet kartının, bunlara birer gigabitten düşünebilirsiniz. Örneğin bir, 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 bir. Ee, bir protokol kullanarak o protokolü siz seçiyorsunuz. Birazdan ayrıntısına gireceğim. Gruplanması veyahut da bir team, takım haline getirilmesi ve hepsinin tek bir N I C kartmış gibi, tek bir N I C'miş gibi hizmet verebilmesi teknolojisi. Bu neyi sağlar? İki ya da üç tane önemli şeyi sağlar size. Birincisi, normalde hepsi bir gigabitken grup haline getirdiğinizde bağlantınız dört gigabit per second'a çıkar. Bu örnekten yola çıkarak. Yani birinci kattığı şey size bandwidth hız artışıdır. Bandwidth hız artışı. İkinci kattığı şey de size, örneğin bu N I C kartlarından bir tanesi fail ederse eğer, diğerlerinden yola devam ederek sizi, e, high available, sürekli erişilebilir şekilde kılmaktır. Biri giderse diğeriyle yürüyorsunuz çünkü. Bunu sağlıyor. İkinci sağladığı şey de budur. Eğer kullandığınız alt protokol destekliyorsa yük dengelemesini de sağlayarak işte kartlardaki yüke, kartlardaki yükün eşit şekilde dağıtılmasını da sağlar. Hatta, e, switch tarafında desteklenirse switch yedekliliği de sağlar. Onu birazdan ayrıntılandıracağım. Yani N I C kart yedekliliği, switch yedekliliği, link kart, N I C kartlar arasında yükün dengelenmesi gibi her şeyi size sağlar. Load Balancer kısmına geldiğinizde, Network Load Balancer kısmına geldiğinizde bu daha farklı bir teknolojidir arkadaşlar. Aslında Load Balancer teknolojisi N I C kart yedekliliğinden öte size sunucu yedekliliğini sağlamak için tasarlanmış bir teknoloji. Microsoft tarafında, Linux tarafında ve donanımsal olarak işte F beş gibi donanımsal cihazlarla, Citrix gibi donanımsal cihazlarla desteklenebilen bir teknoloji. Network Load Balancer. Buradaki amaç iki ya da daha çok sunucunun yedekliliğini sağlamaktır. Örneğin Server bir ve Server iki olarak düşündüğünüzde bu Server bir ve Server ikinin işte alt tarafa baktığınızda switchlere bağlı olduğunuzu veya switch'e bağlı olduğunuzu düşündüğünüzde Bunun burada bir switch'e bağlı, bu burada bir switch'e bağlı. Siz bu iki sunucuyu da örneğin kalkıp bir load balancer konfigürasyonu gerçekleştirirseniz, N L B yapılandırması gerçekleştirirseniz, o zaman N L B servisi sayesinde switch'ten paketler N L B servisine gelecek. N L B servisinden de sunuculara denk şekilde yayılacaktır. Sunuculardan biri fail ederse de diğer bütün paketler ilgili sunucuya gönderileceği için o zaman sunucu yedekliliğini normal zamanda sunucular arasında yük dengelemesini sağlayacaktır. Yani iki protokolün temel farkına baktığınızda birisi N I C kart yedekliliğini sağlarken birisi sunucu yedekliliğini sağlamak üzerine aslında, e, planlanmış, tasarlanmış, geliştirilmiş teknolojilerdir. Şunun altını çizeyim. Firewall'da bu böyledir veyahut da sunucu tarafında bu böyledir diye bir şeyi teknik olarak düşünmeyin lütfen. Bu, bunu değiştirelim. Nedenine gelince N I C Teaming, LAG, Link Aggregation dediğiniz protokol sunucuda da uygulasanız benzer çalışır. Firewall'da da uygulasanız benzer çalışır. Load Balancer teknolojisi sunucuda da uygulasanız benzer çalışır. Firewall'da uygulasanız da benzer çalışır. Yani olayı firewall açısından düşünürseniz Load Balancer'da iki tane firewall cihazının yükü dengelemesi olarak hayal edebilirsiniz sunucular yerine. İşte firewall bir, firewall iki gibi düşünebilirsiniz. Burada da tek bir firewall üzerindeki interface'lerin yedekliliği gibi bunu düşünebilirsiniz. Yani bu iki kavramı birbirinden lütfen ayırın. Çünkü şu doğru değil, onu net söyleyeyim. Yani N I C Teaming, işte N I C sunucu tarafında N I C Teaming denir ama N I C Teaming'i firewall tarafında yapılandıracaksam ona N L B denir diye bir şey yok. İkisi farklı şeyler. Şunu, şu ayrıma varın. N I C Teaming, Link Aggregation, N I C kartları yedekliliği teknolojisidir. Not Load Balancing yöntemi de sunucu ya da firewall cihazlarının yedekliliği teknolojisidir. Nokta. Firewall cihazlarını yedekleyeceksiniz. Load Balancer tasarlayın. N I C kartlarını yedekleyecekseniz Link Aggregation, N I C Teaming'i tasarlayın, uygulayın, danışmanlık hizmetlerinizde önerin efendim. Bu önemli. Yani demin dediğim gibi Murat Bey, bu ayrıma lütfen varalım. Çünkü orada kavram kargaşası ortaya çıkar efendim. Yani işin teknik olarak tam açıklaması budur, tanımlaması budur. Hani bu yanlış kullanılabilir, yanlış düşünceler olabilir veyahut da Öyle bir inanış ortaya gelmiş olabilir. O ayrı konu ama işin doğrusu, tekniği bu. Anlaştık mı arkadaşlar buraya kadar? Anlatabildim mi konuyu? İki kavramın farkı. Örneğin buna kalkmışlar, PfSense'e LAGG demişler. Şimdi LAGG diye anlatılıyor. Yani N I C Teaming aslında. Yani Microsoft adına bakarsanız N I C Teaming. Veya genel olarak teknik kavrama bakarsanız N I C Teaming. Ama PfSense'de N I C Teaming diye aratın, eşittir LAGG çıkar. Yani LAGG konfigürasyonu yaparak N I C Teaming'i yapıyorsunuz orada. O yüzden onu söyledim. Ama sizin dediğiniz doğrudur. Asıl genel literatürde N I C Teaming denir. Ee, L A C P, Link Aggregation Control Protocol de N I C Teaming için uygulanabilecek protokollerden bir tanesi. Şimdi zaten onu da tekrardan karşılaşacaksınız, görmüş olacaksınız. Yani soru açıklaması da bu şekilde. Bizim konumuz da N I C Teaming. Load Balancer değil. Ona sonra geleceğiz. Şimdi e, N I C Teaming'e tabii ki biz biraz PfSense gözlüğüyle bakacağız. Ama o gözlükle bakmamız N I C Teaming protokolünü değiştirmiyor. Aynı çizdiğim gibi amacı. Yani N I C Teaming tamamen yükü dengelemek ya da bir fail durumunda e, bunu kazasız şekilde atlatmak için kullandığımız bir protokol. Bunun PfSense'deki adı da Link Aggregation diye, LAG diye geçiyor. Şöyle hatta göster. O da şöyle geçiyor arkadaşlar. Şurada gireyim göstereyim hatta. Hiçbir şey olmaz. Birazdan yapacağız zaten. Açalım. Buradan gösterelim. Bakın şurada interface'lere gittiğinizde assignment'a git. Burada herkes grupla karışır. Grupla karıştırır. Grup o değil halbuki. Farklı bir şey. Burada bakın L A Gs diye bir L A G diye geçiyor. L A G diye geçiyor ya tam Türkçe olarak okuyacaksanız. Ee, Link Aggregation Group olarak çevirmişler. O biraz kafayı karıştırabiliyor. Bu PfSense'deki adı efendim. Ama N I C Teaming'tir bu. Yani size Hyper-V'de anlattığım, VMware kısmında anlattığım N I C Teaming'den bir farkı yoktur. Neden yoktur? Çünkü arkadaşlar ister sunucu olsun, ister network cihazı olsun, hepsinde interface'ler var. Ve bu interface'ler bozulabilir, down olabilir. İşte böyle bir durumda onu yedeklemek için kullandığımız protokol N I C Teaming protokolü efendim.